Herkese selamlar. Bahçede en çok kullandığımız organik ürünlerden birisi melas. Diğeri ise Süpersol firmasının root adlı ürünü. Root zaten kökten gelmekte. Çok iyi saçak kök yaptırır. Ayrıca bunun yanında topraktaki bulunan canlı bakterileri arttırmaya yarar. Kendi canlı bakteridir. Melasla birlikte kullandırdığınız zaman çok iyi sonuç elde edersiniz. Özellikle meyvelerde ve sebzelerde renkler daha koyu olur. Şu an zaten gördüğünüz gibi marullar, şeker pancarları, reyhanlar ve patlıcanlar. Patlıcanlarda hasada başladık. Özellikle melası kesinlikle tavsiye ederim. Patlıcanın rengini tamamen koyu siyaha döndürüyor. Bunun yanında içeriğinde potasyum olduğu için de meyve sayısını direkt arttırıyor. Şöyle küçük meyveler. Şurada hasada gelmiş ürünler. Hatta şurada iki tane daha var. Şurada var. Şurada çiçek tutmuşlarımız var. Sadece bir bitkide değil, her bitkide bu şekilde ürünleri görebilirsiniz. Hepsi tamamen koyu siyah. Şöyle. Sosyal medyada her zaman dile getirmeye çalışıyorum. Bitkilerinizin arasını mutlaka seyrek yapın. Şu an bitkilerimiz burada altmış santimetre, reyhanlarımız kırk santimetre. Durum böyle olduğu zaman bitkilerde mantari hastalıklar oluşmuyor. Ayrıca bitki rahat geliştiği için de, dallandığı için de verim çok iyi oluyor. Videomuzun konusuna gelecek olursak şöyle bir litre Süpersol firmasının root adlı ürünü var. Melasımız var. Şeker pancarından elde ediliyor. Şöyle bir kovamız var. Bir tane de büyük varilimiz var. İlk olarak Root'tan başlıyoruz. Dediğim gibi root canlı bakteridir. İçerisinde bulunan bakterileri de göstereyim. Şöyle hepsi yazıyor. Fotoğraftan da anlayacağınız gibi mikrobiyal gübre hem de çok iyi kök yaptırır. Yaklaşık olarak bir nokta sekiz litrelik suyun içerisine yüz mililitre root adlı üründen ekliyoruz. Geçen hafta şöyle tam da yüz mililitre şöyle ekleyelim. Bu üründen beş litre almıştık. Şu an bahçemize vermeye başladık. Yaklaşık olarak aldığımız zaman fiyatı yedi yüz lira civarındaydı. Şu an bazı firmalar, bazı daha doğrusu bazı bayiler dokuz yüz elli liraya satıyor. bin liraya da satan yerler var. Daha sonra yüz mililitre Melas'tan alıyoruz. Melası da melasçı nokta com'dan alabilirsiniz. Reklam değildir. Onu da belirteyim. Zaten ülkemizde satış yapan birkaç firma var. Yanılmıyorsam ondan da elli dört kilo almıştık. O da yedi yüz lira civarındaydı. Kesinlikle tavsiye ederim. Her sene bu şekilde bir veya iki bidon kullanıyoruz. İçeriği potasyum kaynağı olduğu için meyvelerin rengi çok çok iyi oluyor. Hem de organik. Zaten normalde bitkisel kaynaklı hümik asit alırsanız size bunu gönderiyorlar. Yani melas. Şöyle yüz mililitrede melasımızı ekliyoruz. Daha sonra bunun içerisine bir nokta sekiz litrelik su ekliyoruz. Yani şuradaki ürünümüz iki litre olacak. Şöyle hemen yan taraftaki varilimizden suyumuzu alalım. Pekmez biraz, daha doğrusu melas yoğun olduğu için alta birikiyor. Şöyle arada sallamak gerekiyor. Eğer melası bulamazsanız pekmez de olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Pekmez de sadece biraz maliyet yükselir. Önceki senelerde bu işlemi pekmezle anlatmıştım. Damlama sisteminiz varsa dekara bir veya iki litre haftada bir defa bu melası verebilirsiniz. Sadece melas. Canlı bakteriye de gerek kalmaz. Bunun yanında pekmez de verebilirsiniz. Aynı işlemi görür. Şu an iki litrelik ürünümüz hazır. Şöyle biraz karıştıralım. Herhangi bir kimyasal değildir. Tamamen organik üründür. Bunu bu şekilde güneş görmeyen serin bir yerde bir veya iki gün bekletiyoruz. Zaten bunun kokusundan anlarsınız. Buradaki bakteriler birken direkt yüze çıkıyor, bine çıkıyor. Beklettikten sonra ise bu iki litrelik ürünü şöyle bir varilin içerisinde bulunan yirmi sekiz litrelik bir suyun içerisine boşaltıyoruz. Şu an zaten içerisinde suyumuz var. Ortalama yirmi sekiz litre diyebiliriz. Boşalttık. Şöyle.
Bu boşalttığımız su bizim kullanacağımız karışımın hazır hali oluyor. Tekrardan kısaca baştan hemen özet geçeyim. yüz mililitre root mikrobiyal gübremiz, yüz mililitre melasımız. Melas alamazsanız pekmez de olur. Çoğu kişinin evinde zaten vardır. İkisini bir nokta sekiz mililitrelik suyun içerisine ekliyoruz. Yani iki litrelik bir ürün elde ediyoruz. Bu ürünü bir veya iki gün bekletiyoruz. Güneş görmeyen ve fazla sıcak olmayan bir yerde. Daha sonradan bu hazırladığımız karışımı yirmi sekiz litrelik bir suyun içerisine döküyoruz ve kullandığımız, daha doğrusu kullanacağımız ürün hazır hale geliyor. Hemen hazırladığımız üründen alalım. Büyük hacimler için orantı kullanarak işlem yapabilirsiniz. Şu suyumuz hazır. Kullanacağımız suyumuz bu. Rengi de zaten şu an açık. Normalde biraz daha koyu oluyor. Şöyle sulama yapacağımız bitkinin etrafına. Şurada şu önemli. Bunu her zaman belirtmeye çalışıyorum. Bitkinin şurasını beslemiyoruz. Buraya bir avuç gübre koyup bu bitkiden ürün elde etmek isteyenler var. Bitkinin kökleri orada değil. Bitkinin kökleri şöyle yaptır-, yaptırdığınız zaman tam şuralardadır. Geçen sene bunu paylaşmıştım. Patlıcanın kökü şuradan tam yürüme yolunun ortasındaydı. Bu yüzden hazırladığımız karışımı şöyle bitkinin yirmi santim uzağına şuralara döküyoruz. Yaklaşık olarak bir bitkiye bir litre kadar yeterli olacaktır. Fazlasının bir zararı yok. Şöyle bir zararı olur. Bitkiyi fazla suladığınız zaman şuradaki boğum araları açılır. Başka hiçbir zararı olmaz. Patlıcan zaten suyu ve gübreyi çok çok seven bir bitkidir. Bu şekilde suluyoruz. Yapacağımız uygulama bu kadar. Eğer bizim gibi damlama sisteminiz varsa bir litre Root adlı üründen bir litrede melas dekara bir litre verebilirsiniz. Çok çok faydasını görürsünüz. Şu an bütün ortamlarda kullandığımız bir üründür. Ayrıca bu hazırladığımız karışımı fide dikiminden önce fideleri bandırmak için de kullanabilirsiniz. En son mesela bizim yaptığımız patlıcanlar da şöyle parlıyor. Marullarda ve kırmızı pancarlarda bu gübreyi kullandık. Direkt zaten kendini belli ediyor. Özellikle bu sene yeşillik grubunda hiçbir gübreleme yapmadık. Hayvan gübresiyle birlikte kullandığımız için çok çok harika verim aldık. Özellikle marullarda bayağı verim aldık. Şunlar da yeni diktiğimiz fideler. En son hazırladığımız otuz litrelik karışımın içerisine fidelerimizi bandırıyoruz. Bandırdıktan sonra bu şekilde fidelerimizi dikim yapıyoruz. Olay bitiyor. Daha sonra yaklaşık olarak on ila on beş gün sonra işlemi tekrar ederseniz çok çok faydalı olacaktır. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.